Evet arkadaşlar, oyun çetesine hoş geldiniz. Minecraft hayatta kalma ikinci bölümü çekiyoruz. Şey, bizim Salih'le bir kanalımız vardı eskiden. O onu şey Salih sildi galiba. Ay ben bütün videoları sildim. Çocuk laf atıyor bize. Şimdi kendi kanalımı açtım. O şey Salih'in kanalına yükleyeceğim video vardı vardı işte. Onu kendim bir kendi videolarıma koydum. Ha, hayatta kalma birinci bölüm diye. Ama orada beş altı diyebilir. Sizi yanıltmasın. Onu diyeyim. Sonra şundan bir çıkalım. Tamam. Kendime gizli yer yapmıştım diğer Salih'in şeyinde. Hatırlamıyorsunuzdur bence. Çünkü Salih'in bir şeyi silindi. Ya bu evin yarısını götürmüştük ya.
Hani?
<laughs> Şu evin yarısı gitti.
Ha doğru.
Ee, nereye gezelim? Nereye gidelim o bölümde? Diğer zam ne?
Madene çıkalım. Madene çıkalım.
Maden bulamam ki. Maden yok burada.
Odun toplamaya gidelim. Güzel bir üç, üç katlı ya da iki katlı ev yapalım.
Onu kale yapalım, daha güzel.
Ama çok taş gerek.
Biz nasıl yaptık o kaleyi?
G moddan yaptım.
Hangi?
M G P Master'dan yaptınız.
Yapmadık ki, taş kazdım ben yine de.
Ha doğru.
Bir sürü taş kazdım.
Gençler yanlış dedim, M G P Master diye bir şey yok.
Ha tabii ki de var.
Tabii ki de var.
Ama <laughs> genellikle başka şeylerde kullanıyorum. Videoda fazla kullanmıyorum.
Ne oldu? Dır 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 diye bir şey geldi.
Bilmiyorum. Anlamadım ben de. Aa şu bak.
Salih geliyormuş bir de.
Evet diyormuş ki neden videolarımı sildin, bir kafa atıyormuş. <laughs> Düşünsene. Çok <laughs> manyak olur.
Diamond kılıcı çıkartıyormuş. Bizim kafamıza kafamıza.
Diamond kılıç yok ki.
Biliyorum.
Ha, Minecraft'ta mı?
Ha, kafamıza kafamıza vuruyormuş.
Ben gerçekte sandım.
Kafamıza kafamıza vuruyormuş.
Aynen, bir de uçuyormuşuz dünyanın öbür şeyine.
Ha.
Sen bir kılıçla onu yapıyordun. Bütün büyüleri yapmıştın ona.
M G P Master. Onu trollüyordum.
Ona da verdim eşya ama göstermedim uygulamayı.
Gel. Biliyor musun bir Nisan'da mı şey Minecraft'ın bir Nisan'da şaka amaçlı Minecraft yapılmıştı. Ne oldu?
Ben bir şeye bakacağım.
Aa bak çok mantıklı bir şey buldum.
Kedi dağlarda.
Suyun üstünde bir,
Hep sen bunun şifresini biliyor musun?
evet parmak izim var.
Yok bunun bunun.
Parmak izim var.
Bunun.
İşte parmak izim var benim.
Açsana az.
Hayır.
Az aç da.
Olmaz Batu.
Her şeyde de parmak izi var.
Aynen. Arkadaşlar yakında e, birazcık daha fazla abonemiz olmaya başlayınca bir de sarı oyunlara geçeriz belki. Değil mi? Ya da challenge'la challenge da yaparız. Diyeceğim challenge erken. Erken.
He dedim.
Aa inekler var. Sen ne zaman ta tabletini tamir ettireceksin? Aa, evet arkadaşlar Salih'in, ay Salih diyorum, Batu'nun tableti bozuldu, onun için Batu katılamıyor. Şarj aleti alacaklarmış ona. Ee, getiri ne zaman alacaklar?
Ee, bir para para kazanınca.
Babası para kazanınca alacakmış.
Bu arada para kazanacağım. Bir para kazanınca alacak dedim ya. Fakir değiliz bu.
E, fakir değiller. Onu alalım. Anlayalım.
Pa pahalı oldu var ya.
İşte maaşı gelince alacak.
Tablet pahalı ya o yüzden. Ben pahalı bir tablet alacağım. O yüzden.
Yoksa alırdın.
Evet. S yedi alacağım.
S yedi almayacaktın. Kablo alacaktın hani.
Kablo.
Aslında ilk başta kablo alacaktı. Şey şarj etmiyormuş. Şeye tablet e, şarj etmeye başladığında alacakmış.
Hı hı. Bunun şarj aleti nerede telefonun?
Şey çantada, şu pembe çantada. Pembe gri. Bir sürü yemek topladık sayılır.
Kedi dağlarda.
Kedi dağlarda mı?
Uçar kedi dağlar.
Kedi dağlarda uçar. Çok mantıklı bir şey dedi Batu.
Çıkartayım mı?
Alkışlıyoruz. Evet, bunun için yumurta gerekiyormuş. Kaç yüzde kaç şarjı var?
kırk dört.
Bak, gel şuraya tak. Gel şurada yanında bir yer var.
Oha bu çok ısınmış. Bak elli.
Ay.
Patlayacak resmen.
Bir o zaman çıkart onu.
Aha şey çıktı.
Çıkart onu. Ne?
Hani kırmızı şey var ya. Şöyle kıvılcım çıktı.
Çıkart çıkart. Bir kez abim bana öyle yaptırmıştı. yüz dokuz yüz kez takın şey doksan dokuz kez takmış işte. Sonra bana Elif şunu prize soksana dedi, patladı. Elimde patladı. Sonra çok kötü ağlamıştım diye hatırlıyorum.
Bebek küçük müydü?
Çok küçüktüm.
Kedi dağlarda.
Ben hep uğraşıyorlardı.
Kedi dağlarda yüzer yüzer.
Ah. Kedi dağlarda yüzer. Batu'dan çok mantıklı bir söz duyuruyoruz.
Hey.
Birazcık su içeyim.
Ben de biraz sonra katılacağım beyler.
Beyler neden diyorum, belki erkeği kızlar da şey yapıyor.
Kızlar.
Sus.
Erkekler bayan.
Gençler de gençler.
Gençler.
<laughs> Arkadaşlar diyelim. Şunu bir...
Aha, kapattı.
Evet, kapandı.
Bir, biraz şarj olsun.
Batu da bir şeylerle uğraşıyor. Uğraşmasan diyorum. Var ya, gıcıklığına bir daha uğraşıyor uğraşıyor uğraşıyor. Slither nokta i o çekelim mi?
Hı?
Slither nokta i o.
Tamam.
Bundan sonra çekeriz. Evet. E, Batu'nun dediği şeyi yapacağım. E, birkaç katlıydı.
Üç, iki ya da üç istediğin gibi.
İki olsun ya. Üç olmaz. İki. Şimdilik bir katlı yapalım. Sonra e, yükseltiriz zaman kayboldu. İnek. İnek. Tavuk bana bir yumurta verse ya. Yumurta ver.
Me.
Ver. Ama vermiyor. Evet. Temelini buraya hemen yaptım.
Allah.
Ne oldu?
İki hafta kapandı.
Şuraya bir ev yapayım bitsin ya. Atı, hiç tek oynayınca çok kötü oluyor. Birisiyle oynamak daha güzel. Sen se, seninki şarj etmiyor mu? Sen şarj alsana. Kendinki.
Ama şunu açsana daha. Sürümü göreceğim.
Beş. Dur. Altı. Ha. Aa, doğru ya, silmiştik.
Dur şurada. Kaç şeyli yapalım? Arkadaşlar birazdan geliyorum.
Ben açarım.
Videoya başlatıyorum. Evet arkadaşlar, temelini yaptım. Şimdi Batu bir şeyle oynuyor.
Bak.
Batu arkadan müzik çalıyor. Video için. Çok güzel çalıyormuş. Ama sesi yüksek değil. Şöyle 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 şöyle. Başımın etini şey yaptı ama. Batu şunu kessene.
Kestim zaten.
Hemen şurada tavuk yapayım.
Tamam Minecraft.
Şuraya koyayım.
on dört nokta iki.
Ne?
on dört nokta iki. Bekle. Skin. Siliyor mu?
Silmiyorum. E bir farkla. Dur. Evet arkadaşlar, birazdan geri döneceğiz. Yeni sürüme güncellemem gerekiyor.
Uy.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şey, tabletimin şarjı az kaldı. Bu bölüm birazcık kısa sürecek. Onun için üzgünüm.
Bye.
Ve yeni sürüme güncelleyemedim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.
Bye bye.